Merhaba değerli izleyenler. Narin'den sonra bu kez Rojin kayboldu. Evet, 21 yaşında bir üniversite öğrencisi 2 gündür kayıp. Fakat ilginç başka detaylar da ortaya çıktı. Eyvah ki ne eyvah diyebileceğimiz, aklımıza Gülistan Doku'yu getirecek bilgiler, bulgular da bulundu değerli izleyenler. Van 100. Yıl Üniversitesi Çocuk Gelişimi Bölümü öğrencisi Rojin Kabaiş'ten Cuma günden bu yana haber alınamıyor. Üniversitenin kampüsünde bulunan Seyyid Fehim Arvasi Kız Yurdu'nda kalan Kabaiş'in Cuma günü akşam yemeğinin ardından yurttan çıktığı ve o saatten beri kendisinden haber alınamadığı bilgisi ailesi tarafından kamuoyuyla paylaşıldı. Kabaiş'in cüzdanı, yani Rojda'nın cüzdanı, telefonu, suyu ve kekini sahil tarafında bulunduğu ortaya çıktı. Evet, Rojin'in yurda dönmemesi üzerine arkadaşlarının kendisini aradığı ancak ulaşamadığı ortaya çıktı. Bambaşka bir iddia daha, o da ailesi tarafından açıklandı. Aile ise Rojin'in sudan korktuğu bilgisini de paylaşarak kızım bir gün boyunca yurda gelmemiş. Yurt müdürü ikinci gününde bizlere haber veriyor. Biz bu durumu kabul etmiyoruz. Yurt hakkında suç duyurusunda bulunacağız dedi. Van Gölü'nde sahil güvenlik ekipleri tarafından arama yapılırken polis ekipleri ise kamera kayıtlarını incelemeye başladığı bilgisi geldi. Rojin'in aile bireyleri de çalışmaların olduğu yerde beklentilerini devam ediyorlar, bekliyorlar. Herkes bir haber bekliyor değerli izleyenler. Acı bir olay. Aklımıza Gülistan Doku gelmiyor değil değerli izleyenler. Aynı akibete umarız ki uğramamıştır. Rojin'le ilgili bütün detaylar Narin olayına benzetilmesin. 40 gündür ortaya çıkarılamayan bir cinayet var. İhmalkarlıklar var. Rojin olayında acilen güvenlik birimleri çevredeki bütün kamera kayıtlarına el konmalı. Güvenilir insanlar bölgeye gitmeli. O bölgede incelemeler yapabilmeli ve siyasiler, milletvekilleri, DEM Parti milletvekilleri başta olmak üzere iktidar muhalefeti olmayan milletvekilleri, açık söylüyorum bunu, ve oradaki kolluk kuvvetleri üzerinde etkili olabilecek, başka yöne yönlendirebilecek, başka ihlallerin ortaya çıkmasını engelleyecek kişilerin gitmesi gerekiyor. Cinayet ekiplerinin hemen devreye girmesi gerekiyor değerli izleyenler. Çünkü Narin Güran olayında İnanılmaz hatalar yapıldı. İnanılmaz eksikler vardı. İnanılmaz işbirlikleri ortaya çıktı. Ailenin işbirliği. Buradaki aile net olarak kendini ortaya koymuş zaten. Yardımcı da olmaya çalışıyor. Başta ailenin telefonları olmak üzere, evdeki kayıtlar olmak üzere, çevredeki kayıtlar olmak üzere, yurttaki kayıtlar olmak üzere o çevrenin tamamı blok altına alınmalı ve Rojin'in akıbeti bir an önce ortaya çıkarılmalı. Rojin'in akıbeti de Gülistan Doku'nun akıbetine benzetilmemeli. Ona benzer bir olay yaşanmışsa da bu ortaya çıkarılmalı. İnşallah güzel Rojin'imiz, kızımız bir an önce sağ bulunup ailesine teslim edilir. Ama ne yazık ki telefonunu, cüzdanını, ufak tefek suyunu, eşyalarını göl kenarında bırakması aklımıza ne yazık ki bambaşka şeyler getirebiliyor. Onu oraya götüren sebep neydi? Kesinlikle ortaya çıkarılması gerekiyor. Ve Rojin'in oraya sürüklenmesi, Allah korusun eğer herhangi bir suya girme, intihar etme, atılma gibi bir şey söz konusu ise mutlaka onu ortaya çıkarması gerekiyor ki ailesinin de açıklaması çok önemli. Ailesi diyor ki Rojin zaten suya girmeye korkan biriydi. Yani tek başına gidip öyle suya falan girmez. Ama neden cüzdanını orada, telefonunu orada bıraktı? Bu kesinlikle ortaya çıkaracak en büyük delildir işte. Bunu sıkı bir şekilde araştırmaları gerekiyor. Rojin'e ne oldu bir an önce ortaya çıkarmanız gerekiyor. Ve Rojin'in akıbeti de Gülistan Doku akıbetine benzememeli. Şimdi bakınız değerli izleyenler, Narin olayla ilgili yeni gelişmeler yaşanıyor. Diyeceksiniz ki nasıl olur ya, 40 gün aradan geçtikten sonra yeni gelişme mi olur? Evet, maalesef geçen 40 gün zarfında her gün yeni bir gelişme diye önümüze seriyorlar. Bu kez de efendim bölgedeki birkaç ailedeki kamera kayıtları, evdeki kamera kayıtları alınmış, incelenmeye alınmış diye yeni gelişmeler yaşanabilir. Ya Allah aşkına siz insanlarla dalga mı geçiyorsunuz? Ya siz alay mı ediyorsunuz? Biz günlerdir bunu söylüyoruz. Bakınız 40 gün geçti ya. İlk günlerden itibaren bu evlerin kameralarına el konmuş olsaydı, bunların telefonlarına el konmuş olsaydı, bunların telefon kayıtlarını ortaya kaldırılmasına müsaade etmemiş olsalardı, Narin'in bulunduğu yer ilk aramalarda diyorum birkaç kez arandı çünkü aynı yerler. O aramalarda sağlam bir şekilde o baskıların olmadığı, siyasi direktiflerin olmadığı, siyasi yönlendirmelerin olmadığı, korumaların olmadığı bir ortamda onlar yapılmış olsaydı Narin cinayeti şu anda çoktan aydınlanmıştı. 12 kişi tutuklu, aile içerisinde aile bireyleri el birliğiyle bu cinayetin üstünü kapatmaya çalışıyorlar. Bütün delilleri ortadan yok ettiler değerli izleyenler. İlk günden itibaren kendi bütün telefon görüşmelerini, konuşmalarını, WhatsApp konuşmalarının tamamını sildiler. Ve kimse bu aileye dur demedi. Bugün gazeteci Ferit Demir'in paylaştığı bir detay daha vardı. O da Salim Güran denen katile ilişkin. Salim Güran'ın o 4-5 günlük aramalarda kendisini de biliyorsunuz iş olsun diye aramalara katılmış ya. Vali gelmiş oraya, jandarma komutanı gelmiş, o kadar güvenlik birimleri gelmiş. Adam kendi belindeki silahı indirmemiş ya. Sıradan bir muhtarın belinde silahıyla, üstelik silahı gömleğini silahın üzerine çıkarmış ki herkes silahımı görsün. Belinde silahlı bir kişinin valinin yanında ne işi var ya? Böyle korkunç bir şey olabilir mi? Bu kadar askerin, polisin olduğu bir bölgede bir muhtarın belindeki açık bir şekilde gömleğini üzerine çıkararak herkes silahımı görsün dercesine silahla 5 gün insanlar içerisinde dolaşması ne anlama geliyor? Ne mesaj veriyor sizce ya? Burada anlaşılan açık bir mesaj var. Eğer konuşursanız bakınız ben sizi vururum diye bu köylere verilen bir mesajdır. Bakınız ben belimde silahla dolaşıyorum. Devlet benim yanımda, asker benim yanımda, vali benim yanımda. Bakınız benim onlardan bir farkım yok mesajıdır. Bu kadar mı anlamadınız ya? Bu bölgedeki insanlar, bu soruşturma yürütenler hakikaten bunları düşünemedi mi o anda? Bu jandarma komutanı onları düşünmedi mi? Tabii ki düşündü. Evet, Salim Güran yine Narin'in annesi Arif babası bütün konuşmalarında, açıklamalarında yere göğe sığdırmadıkları bir jandarma komutanı vardı. Bu işin içerisinde başka bir iş olduğu açıktır. Bunun yönlendirildiği açıktır. Jandarma komutanının orada siyasileri dinleyerek bir oyuna geldiği açıktır. Zaten adamın açıklamasına baktığımız zaman müjde veriyordu. Müjdeyi kursağında bıraktılar, vermedi. Veremedi daha doğrusu. Ondan sonra Narin'e ne olduğunu kimse bilmiyor. Narin'in nasıl öldürüldüğünü halen tespit etmemişler. Adli Tıp Kurumu diye bir kurum ortaya çıktı. 3 defa, 4 defa yok bu oldu, yok olabilir, yok olmadı, yok yok diye açıklamalar yapıyor, raporlar veriyor. Biz nasıl güvenelim? Biz nasıl inanalım? Bu soruşturmanın gerçekten de ilkeli bir şekilde yürüdüğüne, biz nasıl yürütüldüğüne nasıl inanalım ya? İnanmıyoruz. O yüzden az önce size sunduğum Rojin meselesi de aynen böyle olmamalı. Rojin meselesinin üzerine daha titiz bir şekilde gidilmeli. Deliller ortada yok olmadan bu iş halledilmeli. Bakınız, su kenarında eşyaları bulunmuş ve iki gün oradaki yurt aileye haber vermemiş. Bu iş kökünden araştırılmalı. Bu işin köküne inmeli. O yüzden kamuoyu artık bu tür şeylerle hakikaten artık meşgul olmamalı. Her gün yeni bir kayıp, her gün yeni bir olay. Nedir artık ya, ne oluyoruz diye sormadan da duramıyoruz. Önemli gelişmeler var değerli izleyenler, biliyorum. Orta Doğu çalkalanıyor. Büyük bir savaşın eşiğinde. Doğrudur, hepimiz böyle ateş çemberi sarmalı içerisindeyiz. Bütün bu gelişmeleri akşam artık canlı yayında da geniş bir şekilde bu yeni gelişmelerle birlikte ele alacağız. Adem Karaçoban'ın ve Dem TV YouTube kanallarımıza abone olmayı da lütfen ihmal etmeyelim. Görüşmek üzere. Saygılar hepinize.